Kuralsız Mutfak'tan herkese selamlar. Bugün bir yemek yapmak istedim. Hünkar beğendi yapalım birlikte. 500 gram kuşbaşı et, 2 yemek kaşığı tereyağı, 1 yemek kaşığı salça, 1 adet küçük doğranmış soğan, 1 yemek kaşığı kekik, 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı tuz. Düdüklü tenceremize tereyağını alalım. Eritelim. Yağ iyice erisin. Üzerine soğanı koyalım. Üzerine çok az da tuz atıyorum ben soğan kavururken. Çok çabuk kavrulmasını sağlıyor soğanın. Evet, soğanlar kavruldular. Üzerine eti koydum. Ocağımızın altını iyice açalım ki et çok fazla suyunu salmasın. Çabuk kavrulsun. Karıştırıyoruz iyice sık sık. Evet. Suyunu çekti. Yağına durdu etimiz. Üzerine salçayı koyacağım. Baharatları da kattım üzerine. Tuzu her zaman dikkatli katalım. Evet, karıştırdım. Üzerine bir su bardağı kaynar su koydum ben. 220 mililitreydi bardak ölçüsü. Bu kadar su yeterli geldi. Az kapatıyorum. Pişmeye bırakıyorum. Bakalım pişmiş mi etler? Kontrol edelim. Evet, pişmiş, lokum gibi olmuş. Çok da güzel görünüyor bu anda gördünüz onda. Tenceremizi ocağın üzerine alalım. Bir yemek kaşığı dolusu beğendisini yapacağız şimdi. Tereyağı koyalım. Yağ iyice erisin. Üzerine bir yemek kaşığı un katalım. Onu da iyice karıştıralım. Unu çok yakmıyoruz. Buna dikkat edelim. Bağlama özelliği çok kalmaz çünkü o zaman. Üzerine bir bardak soğuk süt dökerek açıyoruz unumuzu.
Karıştırarak koyultacağız. Karıştırmayı unutmayalım. Evet, koyuldu. Kıvam aldı. 5 adet patlıcan, közlenmiş patlıcan kullandım ben burada. İsterseniz konserve közlenmiş patlıcan kullanabilirsiniz. Dolabınızda varsa onu kullanabilirsiniz. Biraz da tuz. 1 çay kaşığına yakın tuz kullandım ben. 5 adet demiştim patlıcanı. Siz kişi sayısına göre tabii ki bunu ayarlarsınız. İyice karıştırıyorum. Üzerine bir kase kaşar peyniri kattım ben. Kaşar peyniri de eriyinceye kadar biraz daha karıştıralım. Kaşar peyniri çok çabuk erir. Patlıcanlar zaten sıcak. Evet, beğendiğimizi tabağa alalım. Üzerine de kavurduğumuz eti alalım. Yemeğimiz servise hazır artık. Evet, üzerine de kekik serpelim burada. Yayınımızın devamı için beğen butonuna basıp kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Yeni tariflerde buluşmak üzere. Yapacaklara şimdiden kolay gelsin. Afiyet olsun. Hoşça kalın.